Bakalım galibiyet kimin olacak? Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Süt bomba patladı. O da ne? Kale buzlandı. Havadan vurdu. Direk. Harika bir maç. Maç 1-0. Top buz oldu. Allah'ım gol. Güzel bir kafa vuruşu. Güzel çıkardı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Hakem yaptı sandık ama değil. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper büyük kafa zamanı. Şansını kafayla denedi. Anlaşılan o kendi kalesine attı ve çift gol geliyor. Yukarıdan gol peşin. Allah'tan bu gol ikilikti. Şimdi top yanıyor. Ateşli top geliyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Yerden gol arıyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Ve son 45 saniyenin oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Ağları deldi. Her şey henüz bitmedi. Ceza sahasına doğru güzel bir maç izliyoruz. Maçta son düzlüğe girildi. Acaba yerden mi yoksa yukarı? Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ceza sahasına doğru süper bir gol. Fair play nerede kaldı? Oradan golü var. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kendi kalesini yokluyor. Çok kritik saniyeler başladı. Vücudunu siper ediyor adeta. Maç bitmek üzere. İyi vurursa gol olur. Hakem son düdüğü çaldı. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı. Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseklik kazandı. Direkt geçit vermiyor. Maç golle başladı. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Buz kaleyle kalesini koruyor. Top direğe çarptı. Buzu para top fitili ateşlen. Hem kendini gol. Top ağlarla buluştu. Aniden büyük kafa kullandı. İyi bir vuruş gelmedi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesini mükemmel savunuyor. Rakip kaleye yapamadığını top yağıyor. Kendi kalesini yokluyor. Yerden gol peşinde. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Topu kendi direğine çarptırıyor. Direkt geçit vermiyor. Ateşli top geliyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Topu sektirerek atak başlat. Gol! Güçler engellendi.
Şimdi ne olacak? 45 saniyeyi geride bıraktık. Güzel şut. Topu 90'a astı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? İyi vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Kafayla şut çıkar. Gol, gol, gol. Maçın son 30 saniyesi. Rakibine mükemmel bir kafa golü. Oradan golü var. O nasıl bir şut? Şansını kafayla denedi. İnanılmaz bir gol. Nefis. Top kendi alanında. Yine alt tarafa, işte bu kadar. Efsane bir geri dönüş. Kafasını büyüttü. Bunu da kurtardı. Maç bitmek üzere. Beraberlik bu. Son saniyelerde gol. Klon toplar. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Adeta biraz bu golü adeta rakibine hediye etti. Hakem maçı bitirdi. İki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve zorlu mücadele başladı. İlk gol geldi. İlk tercihi süper. Gol gol, buz gibi bomba kullan, bomba pat, buz kale kullanıldı. Top direğe çarptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Kontrollü oynuyor ve hata yap. Maç şimdi 2-1. Güzel. Buz kale süper gücü kullanıldı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Topu sektiriyor. Tam 90'a taktı. Kafa vuruş. Büyük kafa süper gücü geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Kafayla şut çıkardı. Şanssız direkten sekiyor. Oyuncuların süper güçleri hala bekleme. Hayır, hayır, tribünler. Her yer top. Şimdi ne oldu? Toplar çoğaldı. Maçta şimdi bu golü hangi kaleci? Şimdi ateşli bir bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Beraberlik golü her an gelebilir. Fark çok değil. Ve örümcek ağlarını temizledi. Havadan vuruş. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Havadan vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Şansını kafayla denedi. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz gol geldi, gol geldi. Topu havada tuttu. Akıl dolu bir vuruş. Müthiş karşıladı. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Topu direğin gol, Gol, gol. Kafasıyla topu kaleye gönder. Kafa vuruşuyla gol geldi. Son saniyeler. Taraftarları mutsuz. Maçı bıraktı ve kötü bir yenilgi aldı. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken kullandı. Ayağının içiyle, aman Allah'ım o nasıl bir gol. Topu görse tekmeyle, buz kaleyle kale. Gol! Kafayla şut çıkardı. Sürekli top. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Şanssız direkten sekiyor. Kafasıyla vurdu. Şansını kafayla denedi. Harika kurtardı. Topu 90 az. Çok zevkli bir maç oluyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Aniden büyük kafa kullandı. Ve gol! Büyük kafayla büyük bir gol. Oyuncuların hala kullandığı tam 90'a taktı. Top yanıyor. Ateşli top geliyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Güzel kale küçüldü. Bu gole şapka çıkar. Kaleyi dondurdu. Golü üstten arıyor. 45 saniyeyi geride bıraktık. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Havadan vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Klon toplar kullanıldı. Bir gol, çoğalan toplar gol getirdi. Golü engelledi. Mükemmel bir kafa golü. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Adeta gole kalesini kapattı. Gol! Havadan vurdu. Süper bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Gol geldi. Gol geldi. Vücudunu siper ediyor adeta. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Şimdi son 10 saniye. Top ağlarla buluştu. Kafayla şut çıkardı. Artık son düdük bekleniyor. Çok enerjik, yerinde duramıyor. İşte bu kadar. Ve son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.